CELALİ TUNİNG YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ford Custom Multimedya ekran tanıtımı yapacağım. Cihazımız birebir orijinal bir şekilde yerine oturuyor. 2 GB RAM, 16 GB dahili hafızaya sahip. IPS QLED ekran, 2 yıl garantili bir ürün. Kablosuz CarPlay özelliğimiz de mevcut. Direksiyon kumandalarımız birebir uyumlu bir şekilde çalışır. Ses açma, ses kısma, işte müzik atlama vesaire. Farlarımız açık şu an, beyaz ledlerimiz yanıyor. Teybin etrafındaki farları kapattığımızda ledler de söner. Farları açtığımızda tekrar açılır. Navigasyon özelliği mevcut arkadaşlar. Android 11 sürüme sahip. YouTube üzerinden video klip izleyebilirsiniz, seyredebilirsiniz. Sürüş esnasında format ayırt etmeksizin USB'den de yine format ayırt etmeksizin film ve müziklerinizi izleyip ve dinleyebilirsiniz. Cihazımız 2 yıl garantili. Gayet güzel, hızlı bir cihaz. Herhangi bir sorun yok. Geri görüş kameramızı göstereyim sizlere. Kamerada takılabiliyor ürünümüz arkadaşlar. Bu şekilde. Kısa bir tanıtım videosu oldu. Detaylı bilgi ve fiyat bilgisi için bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı söylüyorum: 0545 540 44 65. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bizde kalın. Hoşça kalın.